BtcTurk marka olarak aslında 2013 yılında faaliyete geçen bir marka. Dolayısıyla her ne kadar bir hala startup ruhuyla çalışıyor olsak da özellikle kripto paraların son 10 yıldır hayatımızda olduğunu düşünecek olursak son 5 yıldır faaliyette olan eski bir firma olarak kabul edilebiliriz. Türkiye'nin ilk, dünyanın dördüncü kripto para alım satım platformuyuz. Bu anlamda da aslında global ölçekte de ilklerden birini başarmış bir şirket olduğumuzu söyleyebilirim. BtcTurk şu anda Türkiye'deki kripto para alım satım platformları arasında lider kuruluş. Şu anda yaklaşık 530 bin kayıtlı kullanıcımız var. 100 binin üzerinde de aktif kullanıcımız var.
Bitcoin dünyasındaki yazılımlar sürekli geliştiği için, değiştiği için ve de yaptığınız hatalar para kaybına sebep olduğu için bütün ağırlığımızı bu konudaki geliştirmelere vermiştik. Bu sırada da günde 3-4 tane güncelleme yapmamız gerekiyordu ve bu güncellemelere on-prem servislerle yetişemez hale geldik. Bu bizim için bir içinden çıkılmaz bir hal almıştı. Artık altından kalkamadık ve yardım için de Microsoft'a başvurduk açıkçası. Microsoft'un startuplar için geliştirdiği bir programa katıldık. Bu program çerçevesinde yazılımcılarımız bütün ürünlere ücretsiz ulaşabildiler. Bu da geçişimizi çok hızlandırdı Microsoft ürünlerine.
Sistemimizin 7/24 sağlıklı bir şekilde çalışması, özellikle fiyatlardaki oynaklığa karşı hızlı cevap verebilmesi ve bu cevabı da doğru bir şekilde güvenilir bir altyapıyla sunması büyük önem taşıyor.
Bir pazar gecesi saat 3'te çok farklı hareketler olabiliyor. O yüzden de 7/24 bunun monitör edilen bir sistem üzerinde çalışması gerekiyor. Daha önce gerçekten uykusuz geceler geçiriyorduk.
Ben Ruşen Tezelci, BtcTurk'te bir kadın developer olarak yer alıyorum. Web sunucusu, app sunucusu, SQL sunucusu, bunların bakımı aslında developer'a iş yükü getiren konular. Cloud'un bence en güzel yanı developer'ı bundan soyutluyor olması. Yani daha fazla kod geliştirmek için daha fazla zamanımız oluyor.
Geçenlerde örneğin fiyatta ciddi bir hareketlenme olduğunda normal ortalama bir haftada yaptığımız işlem, proses ettiğimiz işlem adedinin yaklaşık 4,5 katını işlediğimiz anlar olabiliyor. Toplam bir maliyet içerisinde bakıldığında Azure'la çalışmanın bize maliyet anlamında da bir avantaj sağladığını düşünüyoruz. Özellikle bu hızlı büyüme küçülme dönemlerinde bunun kendi bütçemiz üzerinde, kendi harcamalarımız üzerindeki yansımalarını net bir şekilde takip edebiliyoruz.
Bitcoin ile ilgili bir iş yaptığınızda güvenlikle ilgili önlemlerinizi çok sıkı almalısınız. Bunu da benim gördüğüm kadarıyla en iyi Microsoft yapıyor ve güvenli serverlarda işte DDoS ataklarına karşı koruma, sızma ataklarına karşı korumaları var. En ufak bir yetkisiz giriş olduğunda bize alertler geliyor. İşte SQL Server'a farklı bir IP'den bağlanmaya çalıştığında önünü kesiyor. İşte serverlara belli bir yetkilerle erişim verebiliyorsunuz. Yani on-prem'de bu süreçleri yönetmek, virtual machine'lerde bu süreçleri yönetmek gerçekten bir ızdırap.
Koskoca bir ekip gerekiyor, takım gerekiyor ve onlara da aynı zamanda da güvenmeniz gerekiyor.
Ben kripto paraların gelecekte bugün için hala yolun başında olan yeni nesil finansal enstrümanlar olduğuna inanıyorum. Bitcoin'i bir kenara koyalım ama blockchain ve kripto paralarla ilgili en müthiş fikirlerin henüz hayata geçmediğini düşünüyorum. Bu da aslında gelecekle ilgili heyecan duymamız için başka bir önemli bir neden.